Bu Hopi filmi iyi oldu, güzel oldu da nasıl oldu? Anlatalım. Hopi dünyası için dev bir set hazırlandı. Türkiye'nin en büyük yeşil sonsuz fon stüdyosu kuruldu. İlk kez Macaristan'dan getirilen özel üretim Teknodolly cihazıyla motion control tekniği kullanıldı. Motion control ekibi ise Almanya'dan geldi. Çekimlerde beş ayrı kamera kullanıldı. yüz kırk kişilik bir teknik ekip tam beş gün boyunca inanılmaz bir enerjiyle çalıştı. Hopi dünyasının yaratılması için uzun ve detaylı bir post prodüksiyon süreci yaşandı. Tolga Çevik, kadın, erkek, genç, yaşlı birbirinden farklı tam otuz karakteri canlandırdı.
Hem oyuncu hem komedyen olarak yıllardır e, hastası olduğum elli tane tip oynama fırsatını bu projede buldum. Dolayısıyla hem e, benimle dost oldukları için Boyner ekibine, hem ajansa hem yapımcılara, herkese çok teşekkür ediyorum.
E, karakterleri canlandıran kişi Tolga Çevik olunca setten kahkahalar eksik olmadı. Her karakterin makyajı bir buçuk saat sürdü. Makyajları da Suzan kardeş yaptı. Dans koreografisini Emre Sökmen hazırladı. Tolga Çevik canlandırdığı her karakterle bir saatten fazla dans etti. Peki şimdiden herkesin diline dolanan Hopi şarkısını kim besteledi? İlkay Gürpınar ve Emre Irmak. Ve beş günlük bir sürecin sonunda Hopi filminin çekimleri alkışlarla sona erdi.
Üç, iki, bir paydos arkadaşlar.